Öyle kırgınım ki yüreğime, içimde ateş olsa yakardı. Öyle kırgınım ki hayata, niye bu kadar çaresiz kalmışım? Bedenim niye bu kadar çaresiz? Öyle serdertliyim ki dermana, derman dinlemiyor. Öyle yüreğim yanıyor ki acılarımı toplayamıyorum. Gel artık bitsin, üzme yüreğimi. Öyle kırgınım ki hasrete, dermana kırgınım. Yüreğim acır, gönlümde ateş olsan dağlarda duman olurum. Öyle kırgınım ki yüreğimin hasretine, dermanın hasretine, sevdanın hasretine. Gözlerimden dökülen her ahtım senin haramındı. Nefret ettim gözlerinden. Yeter çektiğim, yeter bu ızdırabın ellerinden dökülen sözcükler. Koynumda gözlerini bekledim. Yeter çektiğim, yeter. Evet, Simalar Şiirsel Saatlere hoş geldiniz gönül dostlarım. Bir taneciklerim benim, can dostlarım benim. Bir taneciklerim, sizleri çok özledim. Nasılsınız? Işıl ışılsınız bugün yine. İstek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. YouTube'dan da izleyebilirsiniz gönül dostlarım, bir taneciklerim benim, kuzucuklarım. Ya ben sizleri çok özlüyorum. Sizler bir tanesiniz. Allah Allah diyorum. Dermansız derman olmaz diyorum. Dertlerimize derman dinleyemiyoruz. Ah bu şiirler kimlere armağan oluyor diyorum. Dertsiz derman olmaz arkadaşlar. Allah'ım salın gitsin diyorum. Sizi üzenlere salın gidin. Sizin kıymetinizi bilmeyenlere salıp gideceksiniz arkadaşlar. Kıymet bilmeyenlere yol vereceksiniz. Kıymetimizi bilenlere, yüreğimizin kalbi her zaman açık. Kalbimizin sofrası her zaman açık diyorum. Devam ediyorum o güzel şiirlere. Kalbimin sofrası her zaman sana açıktır. Ah bu kalbimin açışı gidiyor, açışı geldi gözlerimden. Kalbimin sofrası sana açıktır gönlümden. Sana düşen haramdır. Kalbimin sofrası sen gibi kokuyor, kokuyorum, içime çekiyorum gönlünün dertlerinden. Kalbimin sofrası sana açık, açık işte. Mevlam diyor ki yüreğinde, dermansız hayat olmaz diyor. Mevla'nın yüreğinden dökülüyor. Dermansız hayat olmaz gönlümden. Ağaçlar gibi dermansız olmaz. Dermansız bir hastalık olmaz ki yüreğinde. Derman olacak ki hayat senin gibi olacak. Eller gibi gidecek gönül dostlarından. Bırak gönlümdeki ateşi sönsün. Yüreğim acır, gönlümdeki ateş senin gibi. Evet, dermansız derman olmaz dedik. Bırak gönlümdeki ateşi dedik. Bırakın ya gönlümüzdeki ateşleri. Arkadaşlar, canlar, Allah diyorum, Allah Allah. Yine bugün Yine bugün çok güzelsiniz. Bugün yine çok ışıl ışılsınız. Salın gitsin üzüntüleri, salın gitsin diyorum. Kafamızı boşaltalım diyorum. Can bebişlerim, hiçbir şeye takmayalım. Oh diyoruz. Allah diyorum sağlık versin ötesi. Hasta olanlara Allah şifa versin diyorum. Allah'ım Allah'ım diyorum. Askerlik yapanlara Allah yardım eylesin diyorum. Allah bir an önce annelere babalara kavuştursun diyorum. Hayvanlara, bebeklere, kadınlara Allah yardım eylesin diyorum. Sokakta yaşayan insanlara Allah yardım etsin diyorum. Görüyorum bazen o kadar çok üzülüyorum ki. Allah'ım diyorum, sokakta yaşayan insanlara, hayvanlara, bebeklere, çocuklara Allah yardım eyle diyorum. Bu bu güzel üç aylarda Allah herkese yardım eylesin. Ne olur dualarımızı Allah kabul etsin diyorum. Evet canlarım, devam ediyorum. Can gitmez gönlünden, can gider gözlerinden, can yoldaşım gidiyor gönlümden, hayat arkadaşım yoluna gidiyorum, can yoldaşım ellerimden gidiyor, gidiyorum işte can yoldaşım, kalp ağrısı can yoldaş gibidir, kalbin ağrısı canın gibidir, canım gibi seversin gönlünden, hasretine yanarsın, dudakların dökülür. Sen de hasretine yanarsın, yanarsın işte sen de. Evet canlarım, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese kokulu öpücüklerimi yolluyorum. Can bebişlerim, hiçbir şeye kafanızı takmayın. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay.